Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere buzluğa taze fasulye nasıl atılır? İlk önce birinci yöntemi göstereceğim. İkinci yöntemi de bir sonraki videolarda göstereceğim. İki farklı şekilde saklıyorum buzlukta. Öncelikle şunu belirteyim. Burada iki buçuk kilo kadar taze fasulyemiz var. Şöyle göstereyim tazeliğini de. Bakın bu şekilde.
Anne.
Taze fasulye arkadaşlar bunlar. Toplamda burada iki buçuk kilo kadar fasulye var. Haydi birlikte başlayalım. Ben bu yöntemle doğruyorum. Siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. Böyle doğrayacağım arkadaşlar. Ee, uzun olarak da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben bu yöntemle yaklaşık bir sene kadar bu fasulyeleri e, tazeliğini saklayabiliyorum buzlukta. Hiçbir şekilde bozulma ya da buz tadı olmuyor. Bakın. Hani isterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Göstereyim size alternatif olarak. Ama ben en çok e, bu şekli sevdiğim için hep böyle yapacağım. Evet arkadaşlar, burada da yüz elli gram kadar bir sivri biberim var. Şu şekilde göstereyim taze olarak. Ve de bunlar tatlı. Siz dilerseniz acı kullanabilirsiniz. Ben sivri biberi taze fasulyeye çok yakıştırıyorum. Gerçekten çok güzel bir lezzet katıyor. E, tavsiye ederim. Şöyle sap kısımlarından temizleyeceğim. İnce ince e, bunları da doğrayarak içerisine ekleyeceğim. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama e, ben sürekli kullandığım için o yüzden şimdi buzluğa atarken de içerisine ekleyeceğim. Çok da yakıştığını düşünüyorum.
Anne,
Şöyle ince ince doğrayacağım. Aslında çok da ince değil. Biraz kendini belli etsin biber oldu. Belli olsun. Çok ince ince menemen yapar gibi doğramayın. Çünkü zaten pişerken çok küçük kalacak. Küçülüyorlar fazlasıyla. Bakın. Şöyle göstereyim. Ben bu şekilde doğradım. Bunu şimdi tenceremin içerine aktaracağım.
Teyzem. Anne bunu arkadaşım ye.
Ee, arkadaşlar burada toplamda bir kilo kadar domatesim var. Kabuklarını bu şekilde soydum. Ee, kabuklarını iyice soyduk böyle bu şekilde. Toplam burası bir kilo bu arada. Çünkü domateslerin biraz fazlasıyla büyük. O yüzden size sadece beş tane <laughs> küçük olarak görünebilir. Şimdi bunları da doğrayacağız. Ee, çok fazla ince ince doğramayın arkadaşlar. Biraz böyle etli büyük doğrayın ki fasulyenin içinde belli olsun. Diğer türlü sadece suyu kalır. O da ister istemez güzel olmuyor ne yazık ki. Şöyle büyük etli bir şekilde doğrayalım. Evet arkadaşlar, tencereye hepsini koydum bu şekilde. Ee, bilerek en üst tarafına domatesleri koydum. Dilerseniz en altına da koyabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmiyor. Şöyle e, yarım çay bardağı kadar da birazcık sıvı yağ ekleyeceğim. Çok fazla eklemenize gerek yok. Onu pişirirken e, koyarsınız. Şöyle bir çay kaşığı kadar da, hatta bir buçuk çay kaşığı diyelim, tuzumuzu ilave ediyoruz. Şöyle hafiften karıştıracağım. Çok fazla karıştırmayacağım. E, zaten kendi kendine suyunu çekerek, yumuşayarak pişecek arkadaşlar. Çok fazla karıştırmanıza gerek yok. Ben sadece domatesi birazcık altına almaya çalışıyorum. Ortalara doğru şu şekilde. Daha iyi pişsin ve daha iyi sulansın diye. E, bu arada çok fazla pişirmeyeceğiz. Öyle hani hamur gibi olmasına gerek yok. Birazcık kavrulsa yeterli olacak. Ee, şimdi ben bunun kapağını kapatacağım. Benim tencerem birazcık küçük geldi ne yazık ki. E, hafiften böyle suyunu çekene kadar birazcık pişsin. Daha sonra yavaş yavaş karıştıracağız. Acele etmeyeceğim. E, bu arada altı öyle çok fazla harhar ateşte değil. Suyunu salana kadar kısık bir ateşte pişiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kısık bir ateşte yavaş yavaş pişsin. Yeniden görüşeceğiz.
Evet arkadaşlar, e, şu anda pişirmenin on beşinci dakikasındayım. on beş dakikada ne kadar azaldığını sizlere göstereyim. Fasulyem benim bayağı bir suluymuş. Şöyle iç kısmını da göstereyim. Ee, hiçbir şekilde su eklemedim. Bunu da belirteyim. Tamamen kendi suyu arkadaşlar. Bilmiyorum oradan tam olarak e, görünüyor mu? Şöyle göstereyim. Ara sıra karıştırıyorum. Ee, bir on beş dakika daha pişirsem yeterli olacak. Yine bir kıvamına bakarım. Hafiften şöyle yumuşadıysa yeterli olacak. Ee, zaten bunu kışın Allah izin verirse yiyeceğimiz zaman yeniden pişireceğiz bol kuru soğan ile. Kuru soğanlı falan da bu yüzden eklemedim. Pek fazla baharat eklemenin de bir gereği yok şu an için. Çünkü e, direkt bu şekilde buzluğa atabilirsiniz. Kışın istediğiniz gibi içerisine her şeyi ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şöyle bir beş dakika daha pişse, affedersiniz on beş dakika daha pişse yeterli olacak. Arkadaşlar e, tam yarım saat kadar pişirdim. Fasulyelerim taze olduğu için çok çabuk bir şekilde pişti. Yani e, sizin fasulyeniz de eğer böyle çok taze ise yarım saatte istediğiniz şekilde pişebilir. Ben şöyle büyük bir tepsinin içerisine dökeceğim. Çünkü diğer türlü soğumayacak. Yani e, saatlerim alabilir soğuması. Bakın arkadaşlar şöyle e, büyükçe bir tepsimin içerisine koydum. Dibinde birazcık daha kaldı. Onları da alacağım. E, çelik bir tencerenin içinde olduğu için kolay kolay soğumayacak ne yazık ki. O yüzden böyle e, soğuyana kadar bekleteceğim. Ve tekrardan inşallah bunları vakumlayarak poşetleyeceğiz. Evet. Hemen hemen iki saat kadar bir süre içerisinde bekleyecektir. Evet, artık e, fasulyelerim tam olarak soğudu. <clears throat> E, soğumasına çok dikkat edin. Buzluğa gireceği için bayağı bir soğuması gerekiyor. Diğer türlü sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu arada hiç su koymamama rağmen ne kadar sulu olduğunu sizler de görebiliyorsunuz buradan. Tamamen fasulyenin tazeliğinden e, ve de domatesin güzel olmasından kaynaklı. Domatesinizi mutlaka sulu tarzda domateslerden kullanın. Ben Ayaş domatesi kullandım. Ee, Ankara'da yaşayanlar Ayaş domatesini bilir. Çok sulu ve çok lezzetli bir domates. Birazcık suyundan da koymaya çalışıyorum. Ben bir pişirimlik olacak şekilde e, dolap poşetime koyacağım.
Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. E, bu videomda buzluğa nasıl atılır onu göreceksiniz. Bir sonraki videomda da nasıl e, konserve olarak buzluğa at, e, konserve olarak saklanır onu sizlerle paylaşacağım Allah'ım nasip ederse eğer. Ben e, şu şekilde şu kadarlık koyuyorum. Yani bizim için fazlasıyla yetiyor. Biz çünkü üç kişiyiz. Yeterli oluyor. Ertesi güne kalmasın. İyice havasını alalım. Böyle elimizle bastırarak iyice havasını çıkarmamız gerek. Evet arkadaşlar. Şöyle düz bir şekilde e, ayarlıyoruz. Hem buzluğumuzda daha fazla yer kaplamasın, hem de görüntü olarak daha hoş dursun diye ve de daha güzel çözünebilsin diye çıkardığımız zaman bu şekilde elimizle bastırarak şeklini verelim. Yani ben düz bir şekilde yapıyorum. Tamamen size kalmıştır artık. Evet arkadaşlar, toplamda beş e, yemeklik böyle beş poşet olarak fasulyem hazır. Yani e, kullandığımız ölçülere göre tam beş tane ben böyle yemeklik çıkarabildim. Yani biz bu şekilde, yani çok fazla olmayacak şekilde bir yemeklik olarak hazırladım. üç kişi olduğumuz için çok fazla kullanmayacağım. E, şimdi bunu buzluğa atacağım. Yani bu şekilde tam bir sene boyunca çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin derin dondurucunuz veya buzluğunuzun ayarına bağlı arkadaşlar. Yani herkesin buzluğu farklı. Benim e, Buzluğumda bunlar rahat bir sene boyunca kalıyor ve hiçbir şekilde de bozulmuyor. İyice soğuduktan emin olduktan sonra buzluğunuza atın. Ara sıra yine kontrol edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Allah hepimizin ağız tadıyla yemeği nasip etsin kışlıklarımızı. Bu birinci yöntem. İkinci yöntemim daha var. Onu da en kısa zamanda yapmayı düşünüyorum inşallah. Yine sizlerle paylaşacağım, Allah'ım izin verirse. Umarım sizler de bu tarifimi denersiniz ve deneyince de çok çok memnun kalırsınız. Yorum kısmına belirtirseniz ben de çok mutlu olurum arkadaşlar. İnşallah yeni videolarda yeniden görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.